Evet arkadaşlar, şimdi efsanemiz yanımızda. Ona soru soracağız yeni alınan futbolcuyla ilgili. Bir de Trabzonspor ile ilgili bir iki bir şey size söyleyecek gibi geliyor. Evet.
Bugün ne yapacağız? Yenebilir miyiz? Kim atar? Atabilir miyiz? Nasıl atacağız? İşte 5 yer miyiz? Bunları hep düşünen kişiler olduk. Yani ümit var, hiç olamadık. Kulübümüze, takımımıza hiç güvenemedik. Ama tesadüfler yendik, yenildik, onlar oldu, bunlar oldu. Bu yıl iki hazırlık maçı, bir de Molde maçını izledikten sonra ve transferleri az çok bildiğimiz kişiler, bilinen insanlar olduğu için çok ümit varım. Yani en az bu takım, şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye liglerinde zaten her takımı çok rahat yenebiliriz. Futboldur, yenilirsin, ayrı bir şey. Ama her an gol atarız. Ve biz her takımdan daha üstün bir takımız diye bir güvence artık bize geldi. Güven geldi. İnşallah bu böyle gider. Gerçek istenilen transferlerde, yerine göre transferlerde yapıldı. Ama gönül isterdi ki bizim çocuklar olsun, işte bir genç takımdan buraya katılan çocuklarımız olsun.
Ortalama olsun yani. Bazı, yarı yarıya iskelette
Ortalama ama maalesef taraftarın da yönetimin de şampiyon olalım. Tabii Abdullah Hoca da şampiyon olacaksa kardeşim tecrübeli farklı isimlerin olması gerektiğini söylüyor. Söylüyor ve söylediğini de yaptırdı. Bu çok önemliydi. Önemliydi. Yani Trabzonspor'un bir şampiyonluğa ihtiyacı var. Yani bu çok önemli. Ha daha sonraki yıllar farklı şekilde
Değerlendirir.
düşünceler, değerlendirmeler olabilir. İşte 3 senelik bir periyoda yayılıp sokulabilir gençler.
araya adam sokulabilir.
Yani daha farklı bir iskelet kurulup Türk çocuklarından yapılan bir takım hüviyetine geçebiliriz. Ama Trabzonspor'un hele hele de bu yıl tabii şampiyonu çok iyi oynarız. Şampiyonluk farklı bir şeydir.
Mevzu, evet.
Çok iyi maçlar oynarız. Yani şampiyon olamayız. Bu da bir farklıdır. Tabii ki şampiyonluk sadece çok iyi futbolcularla değil. Takım olma çok önemli. Bu yönde de Abdullah Hoca'ya zaten herkesin güveni var.
Sen de destek veriyorsun hocam.
Yani her zaman vereceğiz tabii.
Evet, biz de veriyoruz. Herkes veriyor.
Bu işte
Eski oyuncun.
yani kısacası Trabzonspor bu yıl Çok farklı bir Trabzonspor olacak.
Hocam en son bugün herhalde Cornelius'u da 3+1 aldılar.
Evet.
Yani bir tane daha santrafor var ama stoper alsalar daha iyi olur bana göre. Cornelius da geldi hocam. Ne diyorsun hocam şimdi forvet?
Yani burada şimdi şu var, çok farklı isimler yedek durumuna da düşebilecek. İşte bunu da bu krizi de yönetmek çok önemli.
İşte bunu da hoca yönetecek yani.
Bu da Abdullah Hoca'nın işi, yönetecek.
Yönetebilirse şampiyon oluruz.
Çünkü o yedekte kalanlar da oynayanlar gibi sahip, takımına sahip çıkması gerekli.
Hazır olması lazım.
Yani onlara o güveni vermek gerekir. Bu da Abdullah Hoca'nın işi
Hocam burada en şanslı bana göre şu genç takımdan gelen 19-20 yaşındakiler var ya, 18. Bunlardan örnek alıp onların oynadığı futboldan, kalitelerinden örnek alıp ileriye Trabzonspor'un altına iskelet olabilirler yani.
olabilir. Serdar'cığım şu zaten 19 yaşında kalıp aynı şekilde devam, yani kalıp dediğim o takımlarda oynarsalar bunların gelişimi olması mümkün değil. Bu çocuklar burada oynayamayacağı belli. Yani olmayacak. Çünkü bu kadar transfer, bu kadar paralar verildikten sonra bu çocukları orada saklamanı mı?
Tabii.
Zannediyorum değil. Zaten Hekimoğlu'ndan bu yönde bir protokol anlaşması yapıldı.
Anlaşılıyor.
Bütün çocuklar orada kiralık. Yani bunlar bir şampiyonluk mücadelesi gittikleri takımda vermeleri lazım.
Oynayıp gelişmesi lazım.
O mücadeleye katılmaları lazım.
Evet.
Yoksa 19 yaş grubunda takımlarla oynarsan gelişimleri sağlanmaz. Bunu da kulüp en iyi şekilde tanzim etti ve çocukları bu yönde kulüplere dağıtıyor.
Hocam ben bundan evvel bir video yapmıştım. Dedim ki yeni Ali Kemal geliyor. Gervinho saçlar maçlar. <laughs>
<laughs>
Ama hocam süratli senin yerini doldurmak zor ama orada bayağı
Ya tabii yaş olayı da çok önemli.
tabii.
Yani bu yaşları biraz şey. Bizim zaman biz kaç yaşında, 22 yaşında, 23-25 yaşlarında Trabzonspor'da oynuyorduk.
Ama hocam şöyle bir şey var. Tamam biz yaşlıyız ama Atip 38 bilmem ne oldu yani Fenerbahçe, Galatasaray hepsi yaşlı. Bir tek Galatasaray genç futbolcular aldı falan, o da takım kuramıyor. Yani yaşlıysak herkes yaşlı.
Ya o muhakkak da ya daha farklı şeyler ama bunlar bilinen isimler.
Ha, kadro olarak.
Zaten bu takım artık hani eskiden Trabzonspor'la diyelim Fenerbahçe dahi oynasa eyvah ikiden fazla yemesek diyordu takımlar.
Şimdi onlar diyecekler işte.
Şimdi de Trabzonspor bu havaya geldiği gibi yani bu Trabzon'a geldikleri eski rahatlığından gelemeyecek. Yani 10 sene öncesindeki gibi gelemeyecekler. Yani çok iyi bir takım kurulduğunu bilecekler, ona göre gelecekler.
Tabii şimdi onlar zaten takip. Hocam bir de çizgili forma iyi oluyor. Arkadaşlar şimdi sağ açıktan stopere geçiyoruz. Libero'ya.
Ben mesela eskiden futboldan sonra maç yapardık şeyde, halı sahada adam al derdiler. Ben önce Necati'yi alırdım. <laughs> Bunu geçmek zor. Delik tıkayıcı Necati Özçağlayan. Hocam, Ali Kemal Hoca'yı dinledin.
Evet.
Trabzonspor'la ilgili savunmadan başlayarak forvet ne diyorsun bu sene?
Yani böyle iyi bir takım oluşturduğumuza ben de inanıyorum. Yani izlediğimiz kadarıyla maçlarda gayet güzel. Yani en azından göze hoş gelen biraz daha futbol oynuyorlar. Ben bu son Molde maçını izlemedim, uçaktaydım ama yani görüştüğüm herkesin çok olumlu bir futbol oynadığımızı söylediler. Zaten yani alınan oyuncuların kalitesi belli yani o oyuncularla beraber iyi futbol oynayacağız zaten biz yani.
Hocam bana bak, bana seyircinin içerisi, gözünün içine bak.
Yani iyi futbol oynayacağız yani. Bu iyi futbolun neticesinde de muhakkak neticede gelecektir yani. Bu sene biraz daha farklı bir Trabzonspor seyredeceğimize ben inanıyorum yani. Yani bir stoperlere ben eski bir futbol savunma oyuncusu olarak evet yani bir tek bir tavsiyem var.
Olsun hocam, yerin orası.
Çok yani top rakip bizim kaleye doğru gelirken çok geriye kaçıyorlar. Kaçmasınlar. Mümkün olduğu kadar önde basmak şey yapsınlar. Yani muhakkak Abdullah Hoca bunları onlara söylüyorlar ama yani çocuklar herhalde oyun içerisinde yani kapıyorlar.
Peki hocam. Peki hocam şöyle diyorum, sen eski bir stoper olarak ön diyorsun. Berat biraz ileri çıksa stoperler ileri çıkmak zorunda kalmaz mı?
Yani tabii onu artık evet yani o şey hocanın şeyi biz çok hocanın şeyine evet yani hoca muhakkak ona ama işte futbolcu kısmı öyledir.
Berat'ı itiklemek lazım. Yok söylüyordur hoca da Berat biraz ileri çıkarsa
Yani sen her şeyi anlatırsın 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 neticede bunu sahada uygulayacak olan futbolcular olduğu için yani futbolcular oyunun heyecanına kapılıp şey yapıp bazı bu şeylerde ya, eksiklerini olabiliyor, eksikleri olabiliyor.
sahanın içerisine gelecek olan.
Ama yani benim görüşüm onu biraz daha önde basma şansları olsa çok daha farklı olur. Yani çünkü yani adamlara oynama şansı biraz fazla veriyorlar yani. Onu yapırsak
Hocam bir de şimdi şöyle. Şimdi biz bana göre bu şeyde idare ederiz. Stoperlerimiz fena değil ama şöyle ısıran bir stoper de alsaydık.
evet. Yani tabii
Mesela Molde'nin o siyah derili arkadaş nasıl basıyordu?
ben seyredemedim işte. Yani bir şanssızlığımız yani şöyle şimdi tabii yani şimdi birkaç kulvarda şey yapacağız, mücadele edeceğiz.
Ha işte abi yani biraz böyle sert oynayan biri olsa beklerimiz de rahat eder.
Onun için yani her yerde daha şeyli oyuncularımızın olmasında yarar var. Yani birbirini böyle rekabet içine sokabilecek oyuncuların olması çok önemli yani.
Zaten bizim kulübe bu sene korkutur değil mi millet hocam?
O yüzden evet. Tabii canım yani tabii canım yani şimdi tabii benim için bir sevindirici taraf da tabii şey Abdullah Hoca bizim bu efsanelerin şeyini izlemeye geldi dün akşam.
Oynamayacak olan çok adam var ya. Evet dün akşam. He.
İşte ona sordular ki işte hocam işte yani ne düşünüyorsun Trabzonspor hakkında?
Hocam bak mavi gözlerin gözüksün bak.
Trabzonspor hakkında ne düşünüyorsun diye sordular. Dedi ki ben de buradaki işi efsanelerin arasına girmek istiyorum dedi. Yani bu çok önemli bir şey yani.
He.
Demek ki Abdullah Hoca buraya belli bir hedef şey yaparak geldi yani.
Tabii tabii.
Yani sadece gideyim de para kazanayım şeyini yapmadı. Yani bu burada bir imza atacak buraya. Bir hedefi olacak işte ne bileyim Necati'nin, Ali Kemal'ın, Serdar'ın, Turgay'ın, Şalo'nun arasına, işte diğer sayamadığım arkadaşlarımızın arasına o da girmek istiyor yani.
İnşallah, inşallah.
Efsane olmak istiyor. O çok önemli yani. Yani evet.
Bir şampiyon olsalar da üstümüzden atsak bu işi yani.
Vallahi aynı şey, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Rahatlasak yani.
Ya bu stresi üzerimizden alsak yani. Bir de biz yani inanın onlardan daha çok istiyoruz Trabzonspor şampiyon olsun diye yani.
Konuşursak diyorlar ki düşün yakamızdan.
Yok.
Konuşmasak diyorlar ki şey olsun yani bilmem ne edin.
Yok abi, kim ne derse de kim ne derse desin abi.
Ya gençlik diyor tabii tanımayanlar.
Biz Trabzonspor'u seviyoruz abi. Biz Trabzonspor için biz her şeyimizi verdik.
Kendisi.
İnşallah bu seneki arkadaşlar da aynı gayretler içerisinde olurlar. Şu güzel insanlara bu şampiyonluğu yaşatırlar yani.
İnşallah, inşallah. Hocam ben mi anlatayım sen mi anlatırsın Abdullah Hoca'nın hikayesini?
Abdullah Hoca'nın diş hikayesi.
He, bak arkadaşlar Abdullah Hoca top oynuyorken <laughs> antrenörü <laughs> teknik direktör Ali Kemal Hoca'ydı. Size onun ağzından anlatıyorum. Ne oldu hocam maçta? <laughs>
Şimdi maçta Abdullah Hoca'nın stili, Tanju da o yıl İstanbulspor'u çalıştırıyorum. 5-6 tane santrfor var elimde. Şimdi bunlardan ikisi oynayacak. Biri böyle ne diyorlar klasik santrfor stili. Biri de çabuk, yanında çabuk santrfor. İşte o zaman Tanju da bizde.
Sinan var bir de.
Bir de var 4-5 tane. Bunlar iyi de futbolcu. Abdullah da iyi. Tanju olmasa mesela Abdullah direkt oynayacaktı. Ama aynı stilde oldukları için Tanju ister istemez oynuyordu. Neyse bir maçta o Tanju'nun yanında oynayan Uğur diye bir kardeşimiz gol kaçırıyor, gol kaçırıyor. Ben de kulübede dedim ki yavrum ya bir gol at da dişimi kırayım dedim. Abdullah Hoca tabii yanımda yedekte. Hocam dedi beni oyuna sok da dedi ağzında diş bırakmayayım dedi. <laughs> Bunu
Çok güzel oldu ya. <laughs>
böyle bir anımız vardır kendisiyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu kendime çevireyim biraz da ben konuşayım. <laughs> Tamam. Bir daha bunları yakalamak zor diyeceğim size ama yok yakalıyoruz. Devamlı geliyorlar arkadaşlar. Size böyle hiç olmazsa son yapılan transferlerle ilgili de görüşlerini söyledik. Benim görüşüm de aynı. Zaten bir tane YouTube attım, video attım. Bir tane de bunu çabuk çabuk atarım size. İşte pozisyonumuz bu. Hepimiz istiyoruz şampiyon olmaya. Bu sene rahat seyredeceğiz. Ben o yüzden size dedim şampiyon olacağız Allah kısmet ederse diye. Tekrar görüşmek üzere. Şuralarda göstereyim size. Bir daha hocamı göstereyim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.